Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün yeni beta testi açıldı. Bak harbiden olaylar fena karıştı demiştim. Beta her an çıkabilir gibi böyle cümleler kurmuştuk. Harbiden açıldı abicim. Şimdi nasıl kayıt olacağınızı, nereden kayıt olmanız gerektiğini, QQ mu lazım, WeChat mi lazım, hepsini anlatacağım. Her şeyi detaylı bir şekilde öğreneceksiniz abi. Sizlerden tek ricam her şeyi anlamak için videoyu bir atlatmadan şöyle 10 saniye atlatabiliyorsunuz ya. Atlatmayın, sonuna kadar izleyin ki her şeyi anlayın abi. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar bakın, attığınız hype ve like'lar çok önemli olacak. Çünkü bu videonun önerilmesi gerekiyor. O yüzden ilk 1 saatte şöyle bir 400-500 like geçirsek, bir de hype atarsanız video hype sıralamasına giriyor. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum abi. Ekranda gördüğünüz şekilde de hala abone değilseniz, bildirimleri tüm yapmadıysanız yapın. Bu tarz önemli videolardan bildirim almanız için bu da önemli. Çok fazla uzatmadan hızlı bir şekilde şu kayıt ekranını bir açayım, siz de görün, hemen geçiyoruz. Arkadaşlar ekranda da gördüğünüz şekilde şu anda yeni alfa testimiz açıldı. Burada bir kayıt ekranı var. Şimdi telefonu bağlayıp size kayıt ekranında her şeyi göstereceğim. Göreceksiniz yani. Size bir tane link bırakacağım ve linki açtığınızda böyle bir resimle alfa testi karşınıza çıkacak. Testimizin ismi alfa testi. Bakın abicim, kayıt yerine şu anda bastım. Önümüze böyle bir sayfa geliyor gördüğünüz gibi. Bakın abi, burada Valorant Mobile'in kayıt linkinin yani olduğunu görüyorsunuz. Buraya bastığınız zaman şu butona burada bize sorular geliyor. Bakın arkadaşlar. Bakın ankette 9 soru bulunmaktadır diyor. Bunları cevaplayacaksın falan filan. Burada başlaya bastığınız zaman arkadaşlar, şu kırmızı butona bastığınız zaman önünüze 9 tane soru geliyor. Sorular şunlar işte, diyor ki hangi oyunu daha önce oynadın diyor. İşte mesela Call of Duty Mobile'i, PUBG Mobile'i seçiyorsun. En çok hangi oyunu oynadın diyor. PUBG Mobile'i seçiyorsun. İşte hangisini daha çok izliyorsun gibi böyle 9 tane soru veriyor size. Ondan sonra onları cevapladıktan sonra işin acı kısmı var. İşin acı kısmı da telefon numarası. Çin telefon numarası istiyor sizden ama nasıl Çin telefon numarası girmemeniz gerektiğini de göstereceğim yine. Dostlar bakın, şu yanımda gördüğünüz butona bastığınız zaman önünüze iki tane seçenek geliyor. WeChat mi istiyorsun, QQ mi istiyorsun diye. Şimdi sizin oradan WeChat hesabınız olması lazım. Bak aylardır WeChat hesabı açın diyorum. Bu oyunlar geldiği zaman sıkıntı yaşarsınız diyorum. İnşallah beni dinlemişsinizdir. Bakın abi, WeChat dediğim şey şu. Bu WeChat'i Facebook'la açabiliyorsunuz. Buraya basıyorsun. Benim WeChat hesabım var zaten. Bakın şu WeChat'i açmanız lazım. Facebook'la bir şekilde bunu açın. Şu anda QQ açmanız daha zor olabilir. QQ açmayı da göstereceğim yine ama. Abi bu WeChat'i açtıktan sonra oyunda bakın şurada sizden iki, bu butona bastığınızda sizden QQ'dan mı gireceksin, WeChat'ten mi gireceksin diye iki seçenek isteyecek. Ben bastığımda benden istemiyor, direkt soru kısmına atıyor beni. Tekrar söylüyorum hocam, WeChat'i seçmeniz lazım. Şimdi WeChat'i seçtiğiniz zaman yine aynı sorular gelecek büyük ihtimal. Bu soruları cevapladığınız zaman arkadaşlar en sonunda sizden numara girmenizi istiyor. Bakın numaranızın başına 1 koyacaksınız. Numaranız neyse, mesela 543 işte bilmem ne diye gidiyor ya. Sıfırı koymayacaksın. Sıfır yerine 1 koyup numaranı yazacak. Bak 0500 diye başlıyor ya numaran. İşte 1 koyuyorsun. Örnek veriyorum numaran 0541 ile başlıyor ya. 1 yazıp 541 yazıp numaranın devamını gireceksin ve numara kısmı kaydını böyle geçebiliyorsun. Bizim ekipten Losso var. O şekilde kayıt olduğunu söyledi bana. Yani Oluyor mu kesin bilmiyorum ama şu anda Çin telefon numarası bulmanız imkansız. Ben Çin telefon numarasıyla kayıt oldum. Onu nasıl bulduğumu da zaten size söylemiştim. Bulma yöntemimizle dalga geçen bir tane geri zekalılar vardı. Aptallar ne oldu? Yok kimse Çin telefon numarasını vermezmiş de ah vermez kanka. Verdi adam, girdim kayıt oldum anasını satayım. Ne boş yapıyorsunuz. Şey demiştim arkadaşlar size, QQ'dan millete arkadaş ekleyin yazın. Belki izin verirler demiştim. Bu şekilde adam numarasını istedim. Yani numarasını istedim. Adam benden bahşiş istedi. Diyor ki bana bahşiş ver. Para istiyor yani. Dostum sıkıntı yok dedim. Ne istersen yapacağım yani. Rahat ol dedim. Adamdan numarayı aldım. Direkt girdim kayıt oldum abi. Şu anda kayıtlarımız 12 Eylül'e kadar açık. Biz 6 Eylül'deyiz. Önümüzde 6 günlük bir süreç var abi. Şimdi WeChat'ı anlattım. Yine altını çiziyorum. WeChat açmanız lazım. Facebook hesabınızla WeChat açabiliyorsunuz arkadaşlar. Facebook hesabınız yoksa bir tane Facebook hesabı açın. Ondan sonra gelin abi Google Play'den şu WeChat'i indirin. Dediğim gibi soruları cevaplıyorsunuz. Ondan sonra numaranızın başına 1 yazıyorsunuz. 1541 gibi anladınız zaten örneği. Ama bu kesin olarak oluyor mu bilmiyorum. Dediğim gibi bizim ekipten öyle kaydolanlar var numarasının başına 1 girerek. Böyle SMS gelir mi, kod gelir mi bilmiyorum. SMS gelmiyor da olabilirmiş. Bu beta kapandıktan sonra yani 12 Eylül'den sonra büyük ihtimal bize SMS gelmeye başlayacak. Yani kayıt olanlara Çin telefon numarasıyla. Ben Çin telefon numarasıyla kayıt oldum. Numaranın sahibine SMS gittiğinde bana haber verecek. O şekilde bir olay olacak yani. Ama böyle Türkiye numarasıyla giriş yaptığınızda kod gelir mi bilmiyorum. Bak bu yönteme söz veriyorum. Sadece size yapabileceğiniz en iyi yöntemi söylüyorum. Abi işte benim QQ hesabım var. Ben de QQ'dan kayıt olmak istiyorum derseniz de arkadaşlar şu an 12 Eylül'e kadar süre var. Yani beta kayıtları ne zaman kapanır biter bilmiyorum ama QQ'dan Çinli zaten QQ Çinli dolu da Çin telefon numarası bulmanız lazım. Adamlara Çince çeviriye yazın. Deyin ki işte ülkenizde Valorant Mobile adlı bir tane beta testi yayınlanıyor ve bunun için Çin telefon numarası isteniyor. Benim de Çin telefon numarasına ihtiyacım var. Lütfen yardımcı olur musun tarzı böyle metin girin, bir şey yazın. Belki cevap verirler ve yardım ederler. Bak bu adam yemin ediyorum tesadüf cevap verdi. Hatta normalde bana hızlı cevap vermiyordu. Bugün hızlıca döndü adam bana. Yani biraz şanslıydım. Bugün erken uyandım. Çin telefon numarasını aldım ve kayıt olabildim sonunda çok şükür. QQ hesabı nasıl açılır diyorsanız da bakın QQ APK indir yazın Google Play. Bir tane QQ'nun APK sürümünü direkt indirin abi. QQ'nun belirli saatlerinde açıklar oluyor. Normalde QQ'ya da kayıt olmanız için, QQ'da hesap açmanız için Çin telefon numarasına ihtiyacınız var. Ama APK indirdiğiniz zaman Türkiye telefon numarasıyla da şey yapabiliyorsunuz, yani kayıt olabiliyorsunuz. Uygulamanın bir açığı var. Belirli saatlerde oluyor. Bunu APK indirip Türkiye telefon numarasıyla deneyin. Bunu denerken yazıları okumak için de şu bizim çeviri uygulamasını kullanın arkadaşlar. Hangisini tercih ederseniz bilmiyorum. WeChat seçip orada telefon numaranızın başına bir yazıp kayıt olmayı mı tercih edersiniz? Yoksa QQ açıp Çinlilere yazmayı mı tercih edersiniz bilmiyorum. O size kalmış. Veya Çin'de bir akrabanız birisi gitmiş olabilir, iş yapıyor olabilir orada, orada yaşıyor olabilir. Ondan numara alıp kayıt olabilirsiniz. Çin'deki biriyle herhangi bir bağlantınız varsa bunu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa onun dışında kayıt olmanız biraz zorlaşıyor. Akrabanız, eşiniz, dostunuz Çin'le ilgili bir ne bileyim Çin'le Çinlilerle iş yapıyor olabilir. Mesela benim tanıdığım var Çinlilerle iş yapan. Hani ne bileyim Çin'le bir bağlantısı olan varsa tanıdığı eşi, dostu, akrabası bunu kullansın abi. Bu önemli çünkü bak aylardır bekliyoruz. 150 tane video oldu Valorant Mobile ile ilgili benim kanalımda. O yüzden bu betayı umarım benim o Çinli arkadaş seçilir. Yani onun numarası seçilir. Ben de girebilirim. Numaralar seçildikten sonra QQ grupları oluşturuluyor. Büyük ihtimal ben de WeChat'imden seçilirsek QQ gruplarına alınacağım. Ondan sonra abi beta başlayacak ve oynayabileceğiz. İnşallah bu sefer bir sorun olmaz. Ve en önemli detaya geliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Şu anda ekranı değiştireceğim, göstereceğim size onu. Ve dostlar en önemli detaya geliyoruz. Beta'ya girseniz de seçilseniz bile beta'nın bazı sıkıntıları var. O da şu. Bazı telefonlarda şu anda beta'ya giremiyorsunuz. Yani uyumlu olmadığı için beta'ya giremiyorsunuz. Bu da böyle bir sıkıntı. Şimdi listede benim K40 Gaming var. Yani benim telefonum K40 ve listede K40 var. Mesela bizim Lossov var. Lossov kayıt oldu WeChat'ten. Dediğim gibi numarasının başına bir koyarak kayıt oldu. Ama listede cihazı yok çocuğun. Yani seçilirse eğer bildiğin oyuna giremeyecek. Onun hesabı biz alırız belki. Bize verirsin Lossov yani sen seçilirsen. Yani Lossov giremeyebilir. İnşallah da girer yani. Lossov çok iyi bir oyuncu. Ben girmesini istiyorum. Lossov'un cihazı uyumlu olmadığı için oyunda uyarı alıyor. Bakın bu abi bizim Lossov'un oyunda aldığı uyarı bu şu anda ve bu uyarıyı birçoğunuz da almış olabilir. Çünkü ben birçoğunuza zaten APK indirttim. Bakın uyarı bu. X'in modeli bu testi kapsamında değil diyor. Bir sonraki testin sabırsızlıkla bekleyin diyor yani. Ben böyle bu uyarı almadım arkadaşlar. Benim aldığım uyarıyı da size açacağım. Bakın arkadaşlar benim aldığım uyarı da bu. Neden? Benim telefonum K40 ve oyuncu listesinde var şu anda. Yani telefon listesinde var. Benim aldığım uyarı bu. Sunucu kapatıldı. Giriş arayüzüne dönmek için tamama tıklayın diyor. Yani şu anda ben oyuna girebiliyorum diye düşünüyorum. Çünkü ben cihaz uyarısı almadım. Bu arada oyuna girdiğiniz zaman bunu test etmek için arkadaşlar VPN açın. Yani mesela oyuna girdiniz, WeChat veya işte QQ seçtiniz. Bunu test edeceksiniz. Ya bu uyarıyı ya da diğer uyarıyı görmek için oyuna girdiğiniz zaman VPN açmanız lazım. Aksi takdirde şöyle bir uyarı alıyorsunuz abi. VPN açmadığınız zaman oyun bölgesel kısıtlama veriyor size. VPN açarsanız bölgesel kısıtlama vermiyor. VPN açtığınızda da ya demin gösterdiğim cihaz uyarısını alacaksınız ya da benim uyarımı alacaksınız. Yani sürüm sunucu kapatıldı uyarısını alacaksınız. Yani dostlar şu anlık tüm bilgileri verdim. Baştan hepsini bir özetleyeyim. Kayıt linkini de zaten koyacağım açıklamaya. Baştan bir özetleyeyim, kafanıza soru işareti kalmasın yine. Kayıt olmak için önümüzde iki seçenek var. Birincisi WeChat, diğeri QQ. WeChat'i seçecekseniz eğer WeChat'te hesap açmak şu an daha kolay. Facebook'unuzu bağlayarak WeChat'te hesap açabiliyorsunuz. WeChat'i APK olarak değil Google Play'den indirebiliyorsunuz arkadaşlar. WeChat'i indirdiğiniz zaman bu kayıt linkiyle WeChat seçeceksiniz. Bakın burası sizde bu ekran açılacak. Şuraya bastığınız zaman abi sizde direkt bu ekran gelmeyecek. Ya WeChat ekranı gelecek ya da QQ ekranı gelecek. Şu WeChat arkadaşlar bakın solda WeChat oluyor, sağda QQ oluyor zaten. Ya bu taraftaki QQ seçeneğine basacaksınız kayıt olmak için ya da WeChat'e basacaksınız abi. WeChat seçenler için söylüyorum. Soruları tamamladıktan sonra numaranızın başına 1 yazacaksınız. 0 yerine 1 yazacaksınız başa. Ondan sonra numaranızı gireceksiniz. Ama SMS gelmeyebilir. Bunun sözünü yani garanti bir şekilde vermeyeyim. Bu taktik şu an oluyor mu olmuyor mu bilmiyoruz. İkinci yolumuz da şu QQ arkadaşlar. QQ'yu APK bir şekilde Şekilde indiriyorsunuz. Bakın APK olması lazım. Çünkü QQ hesabı sadece Çinlilere özel açılıyor ve Çin telefon numarası lazım yine. APK indirdiğimiz zaman Türk telefon numarasıyla veya başka bölgelerin telefon numaralarıyla da açılıyor. Bazı saatlerde açılıyor. Şu anda APK indirmeyi deneyin. Onu da yapıp numara açtıktan sonra arkadaşlar QQ'daki insanlara yazın abi. Belki geri dönüş yaparlar ama bence QQ ihtimali şu an daha zor. Çünkü ben bile tesadüf buldum. Yine de isterseniz deneyebilirsiniz. İki tane seçeneğiniz var önünüzde. Yani şu anda benim size sunabileceğim şeyler bunlar. Ben bile yine son anda yetiştim kayıt olmaya. Bakın ciddi söylüyorum. 12 Eylül'e kadar süreniz var. Bu iki yöntemi de deneyebilirsiniz. Linkler şu anda hem açıklamada var hem Discord'da bir tane kanalımız var Valorant Mobile linki diye. O şekilde yani arkadaşlar şu anlık benim elimden gelen bu. Ben kayıt oldum. Umarım seçilirim. Güzel bir şekilde her şeyi size paylaşabiliriz yani. Artık biz girelim oynayalım şu betayı. Yeter abi. Dostlar anlattığım yöntemler bu şekilde. Detaylı bir şekilde videoyu izlemişsinizdir umarım. Dinlemişsinizdir. Bunlar da yani. Umarım bu videoyu izlediğiniz zaman QQ kayıtları kapanmamıştır veya tüm kayıtlar kapanmamıştır. Linkler dediğim gibi açıklamada. Hepinizi çok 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 seviyorum. Umarım beta'ya seçilirim. En iyi görüntüleri, en iyi içerikleri sizlere sunacağımdan emin olabilirsiniz hocam. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İlerleyen günlerde yine önemli videolarımız var. Allah'a emanet olun kardeşim. Seviliyorsunuz. Öpüldünüz.